Ellerini çekip benden, yarim bugün.
Ne o? Müzik zevkin değişti galiba. Neyse. Kahvaltı hazırladım sana. Hem de kendime yedirmek
Üf, sıktın ha.
için. Ne? Sen tersinden kalktın galiba. Ne bu havalar? Anne korkusundan mı?
Kızım. Düş yakamdan.
Konuşma terapisi. Harika. Harika. Canım, bekler misin? Ah. Şirkete bu kılıkla mı gideceksin? Yani iş yerine gitmek için biraz fazla spor ama sonuçta ilk gün için olur. Değil mi?
Değil. Sen de gördüğün gibi bugün şirkette ilk günü falan değil anne.
Cenk, babanın bugün attığı adımı karşılıksız bırakırsan
Bugün kariyerimden çok daha önemli problemlerim var anneciğim.
o problemi ben kendi yöntemlerimle çözeceğim.
Herkes kendi yöntemleriyle anneciğim. Selam. Senden küçük bir isteğim var.
Cenk Bey teşrif ettiler mi?
Hayır Agah Bey, henüz gelmediler.
İyi, sen bana bir çay getir kızım. Aman be Agah. Aç kamerayı kendin bak işte. Ne darlayıp duruyorsun kızı çocuk gibi. Çocuk. Ne zaman büyüyecek bu çocuk Agah?
Şimdi derin bir nefes alıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Evet, çok güzel. Derin bir nefes alıyorsunuz. Evet. Şimdi benim yaptığım gibi bana bakın. Yavaş yavaş nefesinizi bırakıyoruz. Evet, çok güzel. Bana bakıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Tekrar derin bir nefes alıyorsunuz. Evet, çok güzel. Bana bakıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Nefesimizi alıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz.
Efendim?
Evet.
Evet benim.
Yavaş.
Video mu? Evet benim videom. Pardon, siz kimsiniz? Telefonumu nereden buldunuz? Şaka mı bu? Siz ciddi misiniz? Ama bir dakika. Ben amatörüm. Eğitimim de tecrübem de yok. Nasıl yani? Bu gece mi? Böyle pat diye, prova falan olmadan, beni denemeden. Ya beğenmezseniz?
Hayırdır inşallah.
Teşekkür ederim. Ama bu çok ani oldu. Paldır küldür. Evet. Bu gece sahneye çıkmayı kabul ediyorum. Anlaştıkları ünlü bir şarkıcı varmış. Son anda iptal etmiş. Son dakikada tanınmış kimseyi ikna edememişler. Sonra da parasız sahne alacak birini ararken benim videomu görmüşler. Ya beğenmişler sesimi, çok beğenmişler. Çağırdılar işte, anne gördün. Ben de olur dedim.
Dedin. Gözümün içine bakarak olur dedin.
Evet. Yalansız. Gözlerinin içine baka baka olur dedim.
İyi dedin. Sesinin güzelliğiyle, kalbinin zenginliğiyle şarkısını söyleyecek, hayır işleyecek. Hayırlara vesile olacak benim kızım.
Yalnız altındaki arabayla gideceksin. Öyle otobüs, taksi maksi olmaz. İstanbul'un bir ucu. O kutuya bir şey olsun ikimiz de yanarız. Kural böyle. Altındaki arabayla gideceksin.
Damla Hanım.
Aa, kibar mısın sen? Ha? Ne zamandan beri?
Arabanın benzin ışığı yanıyor da ben gideyim bir benzin alayım, olur mu?
Of Niko, böyle küçük gereksiz detaylar için beni yorma, tamam?
Buyur abi.
Hayırdır birader, nereye?
Abi benzin alacağım. Damla Hanım'ın haberi var. Bir de nöbetçi eczane falan bakacağım.
İyi tamam hadi.
Eyvallah.
Çok heyecanlıyım. Hala inanamıyorum. Resmen teklif aldım. Sahneye çıkacağım, şarkı söyleyeceğim. İnanabiliyor musun? Hem de yalansız dolansız. Dimdik çıkacağım o sahneye. Göğsümü gere gere. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Yarın sana her şeyi anlatacağım.
İyi git. İyi gitti hevesine ha. Sakın başımıza şarkıcı olmaya kalkmaymış ha.
Agah, ne yapıyorsun? Ah, kameranın düzelmesine sevindim. Ne oldu? Tadın yok.
Oğlun gelmedi bugün.
Şu bornoz meselesinden utanıyor. Yani konuştuk da biraz haksız da değil. Yani mesele biraz gündemden düşsün, unutulsun istiyor. Eğer sen de...